Ay çok duygulandım ya.
Arkadaşlar ay çok demeyin. Yani gerçek ya e, Demet, biz böyle anlar yaşadık bu arada. Şimdi e, genelde böyle konuk e, yani böyle bir tecrübemiz yok. Bu işimiz de değil şimdi. Siz kamera önünde olduğunuz için aynen hiç aynı şey değil.
Hiç aynı şey değil Lal.
E, bizim için biz iyice zaten e, bu konuda acemiyiz. Pek de işimiz değil. Bu yaptığımız şey de <laughs> yani çok teşekkürler.
Gerçekten. Revna çok
Sizin enerjiniz bize bu rahatlığı sağlıyor. O çok kıymetli. Ee, yani şöyle söyleyeyim sana, o kadar e, dolambaçlı gidiyordu ki bizim için. Hani nasıl geçecek, kalkabilecek miyiz altından? Sağ olsun bütün konuklarımız bizi o kadar rahatlattı ve o kadar e, bize de güven verdi ki. Yani e, bizim de böyle büyük bağışlar gördüğümüzde gerçekten gözlerimiz doluyor. Ee, sağ olsun gerçekten sizin gibi insanlara güven ol- olmuş olmayı başarmak bizim için çok kıymetliydi. Ee, son e, şu an için toplanan kırk beş bin beş yüz T L'deyiz arkadaşlar.
çok
Haydi arkadaşlar, bağışlara devam edelim.
ama yetmez.
Ee, Demet'in Demet bu gecesine çok yoğun olduğu halde bize ayırdı. Ee, Demet, sana çok ama çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Ee,
E, Bilik Musa yedi. Demet abla sizi çok seviyorum. yüz T L demiş. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Bu arada tekrar hatırlatalım.
Çok teşekkür ederim.
Dekontları bana e, Revna Tolon adresine Instagram'dan et Revna Tolon'a atabilirsiniz. Aynı zamanda e, Selinleri de şey yapalım mı?
Aynen Selin Denizli Burnaz, İrem Güzey hesaplarına bağış yapabilirsiniz.
Selin Denizli Burnaz, İrem Güzey.
Ee, bin T L'nin üzerindeki bağışlarda e, sizden ricamız dekont göndermeniz. E, her bağış bizim için çok kıymetli ama bazen şeyler yaşadık Demet, böyle hani aşağıya yüklü meblağlar yazıp ertesi gün o meblağları göremedik.
Evet.
Bu e, bizi e, gerçekten bizi değil bizden ziyade aileyi çok üzüyor. Sonuçta E, bu bizim için hani e, bizim cebimize girmiyor, bir şey yapmıyor. Bir çocuğun hayatına vesile olabilmek için yapıyoruz. E, o yüzden sizden ricamız yüklü meblağları yazdığınızda lütfen demin söylediğimiz, ilettiğimiz hesaplara dekontu e, atabilir. Çok yani gerçekten herkese şimdiden teşekkür ediyoruz. elli lira, yüz lira, iki yüz lira demeyin.
Evet.
Desteklerinizi bizden esirgemeyin.
Bu gece çok önemli. O yüzden umarım yüzde elliyi bulacağız. Ben süreci e, zaten yayını izlemeye devam edeceğim mutlaka.
İnşallah.
Büyük ihtimalle izlemeye, yani okuma fırsatım daha çok olacaktır şimdikine göre.
Çok teşekkürler Demet.
O yüzden bakacağım. E, şimdi güzel bir bağışımı da yaparım. Ondan sonra bittikten sonra kıyafetimi paylaşırım sizinle. Elimden ne geliyorsa e, inşallah Dediğin gibi damlaya damlaya göl olacak bu gece. Ben inanıyorum.
Çok teşekkürler.
İbrahim de e, heyecanla bekliyorum şimdi canlı yayında.
Çok teşekkürler Demet.
Demetciğim,
Sen gitmeden bir şey okumak istiyorum. Belgin babaannenin eczacısı. Ee, sevgili Belgin babaanne de bu arada Mert'imizin babaannesi. Ee, eczacısı İlkay Cengiz Kumbara'ya tam beş bin T L'lik E F T emrini göndermiş. Teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Ee, Demet çok teşekkür ederim tekrar.
Teşekkür ederim.
İyi ki geldin.
Seninle çok gurur vericiydi. Gerçekten müthiş birisin. Kalbin zaten buradan belli oluyor. Öyle söyle.
Ay, çok sağ ol. Senin de aynı şekilde gerçekten.
Umarım böyle birbirimize sarılacağımız zamanlar da gelecek. Zaten Revna, onun bebeğini de bir ısırmak istiyorum, öpmek istiyorum.
İnşallah.
Yakın zamanda sizlerle sarılmak dileğiyle diyeyim. Ama zaten
Aynı şekilde.
İnşallah, İnşallah. Tekrar ben de kırmadığın, geldiğin için çok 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 teşekkür ediyorum.
buralardayım. Her zaman.
Bu geceni bize ayırdığın için, yılın son perşembe gecesini bize ayırdığın için, de faydan olduğu için, katkın olduğun için çok çok teşekkürler Demet.
Elimden.
Demet seni yollamadan söyleyeyim. elli bin T L'yi geçmişiz arkadaşlar.
Yeah.
Çok teşekkür ediyoruz. Ama yetmez. Bu gece yüz T L'yi doldurmadan gitmiyoruz.
Devam.
Yetmez.
<laughs>
Diziyle ilgili diziyle ilgili soruları daha sonra bir gün eğer Mert'i yolcularsak kutlama e, yayınında mutlaka sorarız.
Çok çok güzel. Kesinlikle. O zaman Mert'i gönderirken kutlama yemeği benden.
Oo, süper, süpersin.
Oo, süpersin.
Anlaştık.
Çok teşekkürler. Çok sağ ol Demet.
Sizi kocaman öpüyorum. Haberleşiyoruz zaten. Ben buralardayım.
Aynen,
Süper.
Tamam.
tamamdır.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kendinize iyi
Hoşça kal.
Çok
bakın.
Çok sağ ol tekrardan.
teşekkürler.